Kardeşin söyledi ama. Allah Allah. Evet evet. Abi dövmelerin efsane. Eyvallah abi. Daha kardeşin demiş ya. Serkan değil Serhat da. Sorarız hesabını kardeş. Akşam eve gittiğimizde <laughs> hani canlı yayını açarız, sorarız hesabını yani. Evet senin kardeşin söyledi. Özür dilerim arkadaşlar, ben bilmiyordum. Bana söylemedi. <laughs> Evet o söyledi. Evin hepsini dövmüşler Ferdi. Evet. Allah Allah. Ha Aziz dayak yemiş olabilir de baba ben yemedim hani. Gel gel, senin kaşlarını soruyorlar.
Ne?
Kaşlarını.
Ka- Ne kaşımı?
Gel gel. Senin kaşları diyor genetik galiba diyor. Bu da Ferdi'nin abisi olabilir yani, kaşları genetik.
Kaşları genetik derken nasıl? Ne anlamda söylüyorlar?
Müge Anlı bizim çok. Baba ben hani sokak çocuğuyum, hani bizim çocuğumuz olmuş çok mu? Daha vallahi arkadaşlar şimdi görmediğim olay hakkında bir şey diyemem. Avukat tuttunuz mu Ferdi Flesen? Vallahi baba ben avukat falan tutmadım. Bir Allah vardı hani, o da yaptı.
Hani abi kim soruyor?
Ne Merif?
Benim her şeyim doğal.
Görüntülü mü arıyor, normal mi?